İnsanlık tarihi yalnızca kazılan taşlarla, yazılan kitaplarla değil, kaybolan kutsal emanetlerle de şekillendi. Bazı nesneler vardır ki, Yaradan'ın kudretini taşıdığına, dünyanın dengesini koruduğuna inanılır. Ama zaman onları unuttu ya da belki birileri onları sakladı. Bugün geçmişin sisleri arasından 5 kutsal nesnenin izini sürüyoruz. Videoya geçmeden önce eğer bu tarz gizemli konuları seviyorsanız kanala abone olmayı ve bana destek vermeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Efsanelere göre bu kase İsa'nın son akşam yemeğinde kullandığı kaptı. Daha sonra çarmıha gerildiğinde kanı bu kaseye dolduruldu. Onu bulan kişi ölümsüzlüğe kavuşacaktı. Yüzyıllar boyunca şövalyeler, krallar ve tarikatlar bu efsanevi kasenin peşine düştü. Kimine göre kase yalnızca bir nesne değil, insanın içindeki ilahi arayışın sembolüydü. Kimine göre ise hala gizlice Vatikan'da saklı. Kutsal kitaplara göre bu sandık, Tanrı'nın Musa'ya verdiği 10 emri taşırdı. Altından yapılmış, üstünde iki melek figürü bulunan bu sandık, Tanrı'nın yeryüzündeki tahtıydı. İsrailoğulları onu savaşlara götürür, Tanrı'nın gücüyle düşmanlarını yenerdi. Ama bir gün sandık aniden ortadan kayboldu. Kimi der ki Kudüs tapınağı yıkıldığında gizlendi, kimi der ki Habeşistan'a götürüldü. Bazıları ise hala Kudüs'ün altında, taş duvarların ardında saklı olduğunu söyler. Bir çoban asası. Ama inanca göre Tanrı'nın mucizelerini gerçekleştiren kutsal bir araçtı. Asasını yere vurduğunda deniz ikiye ayrıldı, kayadan su fışkırdı ve mucizeler ardı ardına geldi. O asa yalnızca Musa'nın değil, insanın inançla neleri başarabileceğinin sembolüydü. Kutsal emanetin nerede olduğu bilinmiyor. Bazı rivayetlere göre ahit sandığının yanında gizlenmiş durumda. İki uçlu, keskin bir kılıç. İslam tarihinde adaletin simgesi. Rivayete göre bu kılıç, Peygamber Hazreti Muhammed tarafından Hazreti Ali'ye Uhud Savaşı'nda verilmiştir. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Ali'den yiğit, Zülfikar'dan keskin kılıç yoktur. Zülfikar yalnızca bir silah değil, ilahi adaletin sembolüdür. Bazı inançlara göre hala bir yerlerde kıyamet öncesi ortaya çıkmak üzere bekliyor.
Üç kutsal nesne, bir ayna, bir kılıç, bir mücevher. Güneş tanrıçası Amaterasu'nun torununa verdiği bu eşyalar, Japon imparatorlarının tanrısal soyunun kanıtı sayılır. Ayna dürüstlüğü, kılıç cesareti, mücevher merhameti temsil eder. Bu üç hazine 1000 yıldır halktan gizlenmiştir. Gerçek oldukları bile kesin değildir. Ancak efsanelere göre bu nesneler bir araya geldiğinde imparatorun tanrısal gücü uyanır. Belki de bu yüzden Japonya'nın kaderi hala onların gölgesinde yazılır. Kimi onları efsane, kimi tarihsel gerçek sayar ama bir gerçek var ki, insanlık kutsal olanı hep aradı. Taştan, ışıktan, altından yapılmış olsa da asıl gizem o nesnelerde değil, onlara anlam yükleyen insanın kalbindedir.